Sayın Genel Başkanımız Halkların Demokratik Partisi'ni diğer partilere yapacağı ziyaretler gibi ziyaret edecek.
Kılıçdaroğlu o isteyeceği, iddia sahibi olmak için desteğine muhtaç olduğu partiyle on sekiz Mart'ta bir araya gelmekten çekiniyor. H D P ziyareti belirsiz bir tarihe ertelendi. Hepsi on sekiz Mart Çanakkale Zaferi dikkate alınmadan belirlenen buluşma tarihiyle başladı. Kriz C H P'nin milli hassasiyetleri göz ardı ettiğine yönelik iddiaları beslemekten çok daha vahim sonuçlara gebe.
Sakaryalılar olarak bir ricam var efendim sizden. Atatürk ilkelerini sayabileceğiz efendim. Bir zahmet efendim. Bir sayarsanız çok memnun olacağız efendim. Bir ikincisi...
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu H D P ziyaretini cumartesi günü yapacaktı. Partiden duyurusu böyle yapılmıştı. Ancak o tarih on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ne denk geliyordu. Bu yüzden Şehit ve Gazi Aileleri Derneği tepki gösterdi. Bu tepkilerini yaptıkları yazılı bir açıklamayla dile getirmişlerdi.
Vatanı, bayrağı ve kutsal değerleri uğrunda şehitlerimizin kanında elleri olan partiyle Şehitler Günü'nde görüşmek, şehitlerimizin aziz hatıralarını incitmiş ve tüm gazilerimizin yaralarına tuz basmıştır.
Tepkiler derneklerle sınırlı kalmadı. Çeşitli çevrelerden de benzer eleştiriler geldi. Ve sonunda C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, tarihin değiştiğini başka bir sebebe bağlayarak açıkladı.
Programda bir değişiklik, tasarımda bir değişiklik var. Görüşmenin bir gün öne diğer siyasi partiler de vardı, pazartesi yapılacak. Hepsinin cuma gününe toplulaştırılacağı ve e, pazartesi günü, pazar pazartesi günü yapılacak olan İzmir'deki e, toplantıya da altı liderin birlikte katılacağı, genel başkanın pazartesi devam etmek istediği. O yüzden cumartesi ve pazartesi programlarını cuma gününe toplulaştırma çabasını biliyorum.
Özgür Özel, siyasi partilere yapılan ziyaretlerin hepsinin cuma gününe alındığını belirtti. Ama aslında o da emin değildi. H D P Kılıçdaroğlu temasıyla ilgili büyük bir belirsizlik olduğu açıktı. Hatta durum muhtemel bir krize işaret ediyordu. Ancak işi yokuşa süren kimdi? Gerçekten de on sekiz Mart'ın Çanakkale Zaferi'ne denk geldiğini atlamışlar mıydı? Ya da bu tarihe denk gelmesi C H P için bir sorun teşkil etmiyor muydu? Yoksa devreye İyi Parti ve Meral Akşener mi girmişti?
Bakın, diyalog başka bir şeydir.
C H P, H D P ile görüşebilir ama H D P'nin taleplerini bizim olduğumuz masaya getiremez.
Ya bizi ilgilendiren bir durum yok. Ya bakın, asla getiremez.
Akşener devreye girmiş olsa bile krizin çapı bundan çok daha büyük. Özgür Özel'in yaptığı açıklama C H P'nin görüşmeyi bir gün evvele çekmek için çaba harcadığını gösteriyor. Ancak anlaşılan o ki H D P önlerine konan bu yeni takvime olur vermemiş, belki de C H P'nin kendileriyle teması on sekiz Mart zaferinin ruhuna aykırı bulunmasına tepki gösterip bu tarihi kabul etmemiş olabilirler.
H D P'den yapılan açıklama bir kriz varsa bile bunu saklamaya yönelik.
Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun partimize ziyareti program yoğunluğundan dolayı ileri bir tarihe ertelenmiştir.
Peki ya Kılıçdaroğlu ne söylüyor? Verdiği cevap krizi doğrular nitelikte. Ancak tıpkı Akşener krizinde olduğu gibi sorumluluk üstlenmek yerine karşı tarafı suçluyor.
H D P ziyareti planlanıyordu ancak ileri bir tarihe ertelendiği yönünde gelen bir bilgi var. Gerekçesi nedir acaba?
Onu bana sormayacaksınız arkadaşlar. Onu e, e, ev sahibine soracaksınız.
Belirli bir tarihin telaffuz edilmemesi dikkat çekici. Asıl vahim olansa eğer gerçekleşirse H D P'nin Kılıçdaroğlu'nun ziyaretini kabul etmesi olacak. Zira H D P tabanının önüne onları Çanakkale ruhuyla özdeşleştiremeyen bir cumhurbaşkanı adayı koymuş olacak.